Evet, Artvin topraklarına giriş yapacağız. Gördüğünüz gibi şehir sağda. Artvin böyle bir yumurta tepesi üzerine konumlandırılmış. Aşağıdan bir köprüden giriyorsunuz şehre. Yukarı çıkıyorsunuz. Yukarıda çarşı var. Aşağı geri iniyorsunuz. Bilenler bilir illaki. Ve şu an şehrin giriş noktasındaki köprüye ulaştık. Şehre giriş yapıyoruz. Evet dostlar, dünyanın en büyük Atatürk heykeli Atatepe, Artvin'de. Artvin'de, çarşıda, meydanda Artvin'de halk oyuncuların heykeli mevcut dostlar.
Evet. Evet dostlar. Caddeden bir üst caddeye geçen, yürüyen bir merdiven. Artvin'de görebileceğiniz ender güzelliklerden biri. Harika. En önemli özelliklerinden biri de herhangi bir trafik ışığı yok. Yukarı çarşıya çıkana kadar herhangi bir trafik ışığı yok. Hatta bu da yakın zamana kadar yokmuş. Türkiye'deki trafik ışığı olmayan tek ildi Artvin. Ama artık buraya konulan ışıkla beraber bu özelliğini yitirdi. Şehrin tam girişinde aynı zamanda Çoruh Üniversitesi var. Artvin'deki üniversite. O da tam ve Çoruh Nehri'ni gören bir yere konuşlandırılmış. Evliya Çelebi'nin bir lafı varmış. Artvin'i ziyaret ettiğinde bana bir kahve ısmarladılar. Koyacak düz yer bulamadım diye <laughs> seyahatnamesinde olduğu iddia edilen bir sözü var. Artvin hakikaten böyle dağların, tepelerin üzerine kurulmuş bir şehir. Hakikaten düz yer yok denecek kadar az. Kayaların, dağların oluşturduğu bir şehir. Kimisi için çok kasvetli, kimisi için ise çok huzurlu olabilen bir yer. Artvin merkezden bahsediyoruz bu arada.
Gördüğünüz gibi habire çıkıyoruz. Burada insanlar yüz metrede, yani yüz metre yol için e, vasıta ihtiyacı duyabiliyorlar. Dolmuş, taksi vesaire. Çünkü sürekli çıkıyorsunuz. Ya çıkması zaten bir zor. İnmesi de bir o kadar zor. Çok kolay değil yani. Ayaklarınız inerken de yoruluyor. Yani coğrafi olarak Türkiye'de görüp görebileceğiniz en ilginç şehirlerden biri burası. Yukarı doğru çıkarken kulaklarınızdaki basıncın farklılığını hissedebilirsiniz. <laughs> Evet, biz burada yolumuzu sonlandıracağız. Artvin'den başka görüntülerle size tekrar ulaşacağız. Şimdilik yolu size bir göstermek istedik. O zaman devam edelim. Dostlar merhaba. Artvin'deki gezime devam ediyorum. Arhavi'ye geldim. Arhavi'de eşi benzeri bulunmayan bir tarihi eserin yanındayım. Artvin, Arhavi'de Çifte Köprü'deyim. Arkamda görmüş olduğunuz köprü tarihi bir yapı ve hemen aynısı yan tarafta da var. Tamamen birbirinin eşi olan, tamamen birbirinin benzeri olan bu iki köprü burada çok önemli bir tarihi güzellik sunuyor gelen turistlere. Harika bir dere var. Derenin sesi müthiş. Hatta benim sesimi duymakta zorlanabilirsiniz. Arkasında da bu güzel tarihi köprüleri gördükten sonra burası gerçekten bu bölgede gezilecek en önemli yerler listesine giriyor.
Sizin de buraya yolunuz düşerse Arhavi'ye özellikle buradaki çifte köprüye de gelerek buradaki güzellikleri de görmenizi tavsiye ederim. Burası Mençuna Şelalesi'ne de çok yakın. Buraya geldiğinizde o şelaleyi de görme şansınız olacaktır. Kış mevsiminde olmamıza rağmen gayet güzel bir görüntü aldık. Birazdan size köprünün yakın görüntülerini de göstermeye çalışacağım. Gerçekten hani çok tatlı bir simetrisi var ikisinin. Burayı çok özel kılan önemli eserlerden biri Çifte Köprü. Buraya yolunuz düşerse mutlaka uğrayın.
Dostlar tekrar selam. Şu an çok üşüyorum. Mençuna Şelalesi'ne geldim Arhavi'de. Çok yoğun bir tempoda geldik buraya. Yani arabayla geliş yolumuz oldukça kötüydü.
Yavaş yavaş geldik, bir yere kadar park edebildik. Oradan da buraya bir yarım saatlik yürüme mesafesiyle geldik. Ama bu yürüme mesafesi basamaklardan oluşuyor. Bu yarım saatin yirmi dakikasını yokuş yukarı çıkıyorsunuz. Öncelikle onu söyleyeyim. Bayağı bir e, yorulduk, bayağı bir terledik. Ama buraya geldiğimizde şelalenin soğuğunda yemiş bulunduk üstüne. Ama Mençuna Şelalesi, bunların hepsi bir yana görülmeye değer. Türkiye'nin çok güzel noktalarından biri. Türkiye'de biliyorsunuz şelaleler önemli. Çok sayıda güzel şelale var. Burasını da en azından benim gördüğüm şelaleler içinde ilk ona çok rahat bir şekilde sokabilirim. Benim gördüğüm en iyi on şelaleden biri Mençuna Şelalesi. Burası şu an kış mevsimi olduğu için epey bir esiyor. Ama şuradan şelaleyi döndüğümüz zaman inanın bunaltıcı bir sıcaklık var. Şimdi geldiğimiz bu uzun yolu bir de geri yürüyeceğiz. Ama önce burada oturup bu güzel doğal cennetin tadını çıkaracağım. Sizlere de birazdan buranın güzel görüntülerini sunmaya çalışacağım. Hepinize iyi seyirler. Dönüş yolunda tekrar görüşmek üzere.
Burası gerçekten çok güzel bir doğal alan. Yolunuz buraya düşerse kesinlikle gelin. Hani doğanın karşısında ne kadar küçük, ne kadar karınca gibi güçsüz olduğunuzu şu inanılmaz şelaleyi gördüğünüzde hissediyorsunuz. Hepinizi buraya davet ediyorum. Yoruluyorsunuz gelirken, çok çile çekiyorsunuz ama en sonunda çektiğiniz çileye kesinlikle değiyor. Gelin.